Veya Necip'e soruyorlar. Veya Ali Kuçe'ye soruyorlar. Şu anda Fenerbahçe'de en genç Semih olduğu için şimdi onu söyleyemeyeceğim çünkü. O kime sorduğunu bilemiyorum. Hep soruyorlar. Hocalarından bahsediyor. Onun için hocalarınıza en büyük teşekkürlerim. Sonra çok zorluklar içindeyiz. Hepiniz de biliyorsunuz şunları. Şu kupaları bile biz çok zor şart altında aldık. Sağ olsun başta Türkiye Futbol Federasyonu Amatör Kurulu Başkanım sevgili Mehmet Baykan olmak üzere bize çok büyük destek sağladılar bu kupa organizasyonlarımız konusunda. Yıllarca hep şunu söylüyordunuz, ya bir kupa yok mu? Belki içinizde daha öncelerde şampiyon olup da kupasını alamayanlar var. Hep ağladınız, güzel minik kardeşim gibi. Hep bana ağladınız. Dediniz ki kupa kupa kupa. Biz de böyle bir şey yapıyoruz. Ve sizlere bu malzemesinden bütün imkanları size sağlayan kulüp yöneticilerinize. Çünkü onlar olmasa sizler olmazsınız, bizler hele hiç olmayız. Burada bugün şu havayı ben Sırçalı Köşk'te şurada size konuşuyorsam o yönetici abilerinizin sayesinde, yönetici büyüklerinizin, babalarınızın sayesinde buradayız. Artı hepsinden önemlisi sizler çıkacaksınız, gençler burada kupayı alacak. Ama sizin o şortlarınızı, çoraplarınızı idman yaptığınız sahalarda formalarınızı yıkayan malzeme